Ya uyku düzenimizi kaçırdı, uyuyamaz olduk. Devamlı avizelere, yukarı şeye bakıyoruz, lambaların sallantısına.
85 milyon şeyin etkiledi, etkilemedi dersek yalan söyler. Hep üzüldük.
İster istemez insan etkileniyor yani çoluğundan çocuğundan etkileniyor, ailesinden etkileniyor, etrafından etkileniyor, komşularından etkileniyor.
Yaşanan depremler sizin ve ev halkınızın psikolojisini nasıl etkiledi?
Çok fazla etkilendik çünkü hani TikTok sanal alemde gördüğümüz gibi videolarda orada depremzedede kalan insanlar, enkazlardan çıkan çocuklar. Zaten bildiğimiz bir deprem olduğu için çok aşırı zorumuza gitti. Yani bu bizim de başımıza gelebilirdi. Çok üzüldük yani ihmal, tedbir alınmadı yani belliydi fay hattının üstünde bir tedbir alınmadı. Yazık oldu onlarca insana. 40 bin vatandaşımız öldü. Sorumsuzluk yüzünden sırf. Bunun yani sorulması lazım. Birilerine sorulması lazım. Bu neden oldu? Niye oldu?
Hissetmedik, burada oldu diyorlar. Titreşme oldu diyorlar. Allah beterin beterinden esirgesin. Kurban olduğum Allah. Rabbim bir daha böyle bir şey acı yaşatmasın.
Sallanıyor. Hiç düzelemedi. Yani dün akşam da oldu. Evvelki gün akşam da oldu. Yani sürekli oluyor bu deprem. Yazık, ölene de yazık, şeydene de yazık. Allah sabrını versin yani. Ne diyeyim kime? Yani kolay değil yani. Acısı neyi kolay değil. Vallahi dün de oldu. Yani çok üzülüyorum. Yani acı için diyeyim. Yani nasıl diyeyim? Ben dışarı çıkmıyorum. Hastayım zaten 4 aydır. Çocukları da hiç çıkartmıyorum zaten. Da Allah sabrını versin.
Çok hissetmedik. O yüzden rahattık.
Sallantı oldu mu peki?
Oldu da oldu tabii de rahattık ama biz. Tabii etkileniyoruz, korkuyoruz.
Biz Suriyeliler için o kadar çok fedakarlık yapmışız ki ne. Ben evimi açtım Suriyelileri, 2 tane dairemi açtım ve elimden gelen her şeyi yaptığıma inanıyorum. Ben onlar hastanedeyken bile ön sıramı onlara verdim. İsterdim ki Türk halkına da bu kadar değer verilsin. AFAD'a gittim, belediyeye gittim, ben görmedim o kadar şeyi burada. Gerçekten görmedim. Onlara verdiğim değerin 1/3'ünü Türklere vermiyorlarmış. O kadar. Bak o da depremzede, şu anda depremden geliyor. Maraş bölgesinden geliyor. Akşam evine bir girdi, girdiği gibi geri çıktı.
Olumsuz etkiledi. İster istemez insan etkileniyor yani çoluğundan çocuğundan etkileniyor, ailesinden etkileniyor, etrafından etkileniyor, komşularından etkileniyor. Oturduğu yapının sağlam olup olmadığından etkileniyor, işin ehlini yapıp yapmadığından etkileniyor. Etkileniyor yani birçok faktörü var bunun.
Çok etkiledi. Hafif bir tıkırtıda herkes millet.
Millet hep ayakta.
Millet ayakta.
He, duramıyoruz. Akşam yine sallandı.
He.
Kanepedeydik.
Kanepenin dibine oturduk. Başka yapacak çare yok. Bir de en üst kat. İnsan inilmiyor. İnsan nereye gidecek? Arabanın içine.
Niye yapacağım ki?
Orada da he. Hayat şartları böyle. Sıkıntı çok oluştu. Psikolojimiz bozuldu.
85 milyon şeyin etkiledi, etkilemedi dersek yalan söyler. Hep üzüldük. Ama bizim millet gene akıllanmaz. Cenab-ı Allah daha fazla bize biz hak ediyor. Önce bir kendimize çok düzen vereceğiz. Önce kendimize çeki düzen vererek ki Cenab-ı Allah'ı kusturduk. Allah'ı kusturduk. Peygamberi kusturduk. Bu millete ben aklım yetmiyor. Ne saygı kaldı ne sevgi kaldı, hiçbir şey yok. Eskiden böyle bir şey yoktu. Ha bolluk, şimdi bolluk var, azgınlık çok. Ben anlamıyorum bu milleti. Akıl fikir erdiremiyorum ben. Allah daha ne öğrenecek? Biz iki şeyin ortasında yatıyor. Yukarıda buz kütlesi, aşağıda cehennem. İkisinin ortasında yatıyor. Cenab-ı Allah'ın sabırı taşı ikisini birleştirirse yerle bir olur. Bu millet aklını başına devşirsin. Başka bir şey yok.
Ya uyku düzenimizi kaçırdı, uyuyamaz olduk. Devamlı avizelere, yukarı şeye bakıyoruz, lambaların <laughs> sallantısına. Psikolojimizi bozdu yani ormanda. O esnada oturuyorduk, fark ettik, bayağı hissettik. Sallandı bayağı. Alıştık gayrı, depreme alıştık. Önceki şiddetliydi ya, ormanda buna alıştık. Panik yapmayız yani, aşağı inmeyiz, ne yapacağız?
Tabii malzemeden çaldılar. Binaları düzgün yapmadılar. Cumhurbaşkanına hata buluyorlar. Barış yasası çıkardı diye. Kesinlikle öyle bir şey yok. Sana git çürük ev yap demedi mesela. Ben yurt dışında kalıyorum mesela. Adam müteahhide veriyor. Demirini dört dörtlük kullanıyor. Çimentosunu dört dörtlük kullanıyor. Yani Allah bir daha böyle bir şey göstermesin. Yurt dışında mesela tırlar dolular, dolusu eşyalar, hanımlar börekler, çörekler yaparak tırlarla, ben arabayla geldim. Yollar bütün Türk bayraklarıyla doluydu. Yani yardım ediyorlar.
Hani uyuyamıyoruz. Benim küçük yeğenlerim var. Bizim evde bir ağaç var. O sallanınca deprem oluyor diye ağlamaya başlıyor. Hani hem oradaki insanlar için üzgünüz hem kendi halimiz. Hani bizim de başımıza ne geleceği belli değil. Bunlar için tedbir alınmasını istiyoruz. Yani Mimar Sinan'ın yapmış olduğu çok güzel bir sanat eseri var. Bunu Japonlar yerine bizler de kullanabiliriz.